Evet dostlar, yemeği en sevdiğim sebzelerden biri. Sebzedir değil mi hocam? Yanlış bilmiyorum. Meyve midir, sebze midir?
Ağaçta yetiştiği için sebzedir.
Ağaçta yetişmiyor tabii ki. Toprağın altında yetişen kök bir bitkidir kendisi. Yemeği en sevdiğim yiyeceklerden biri. Her türlüsünü afiyetle yeriz. Hatta dünyanın belki de tartışmasız, bence tartışmasız en sevdiği şeylerden biri. Bugün patatesle bir deney yapacağız. Deneyimizde şöyle ki bir pipet var. Evet, bir pipetle patatesi deleceğiz. Nasıl olacak? Önce malzemeleri öğrenelim. Malzemeler. Patates, pipet. Evet, basit malzemelerle evde de yapabileceğiniz basit bir deneyle karşınızdayım dostlar. Şimdi pipetimi şöyle açıyorum.
Hilti getireyim mi?
Hayır, hiltiye gerek yok.
Patatesi delmek için dedim.
Hayır.
Sonra pipetleri attık da şey yaparız.
Ya işte sen çok doğru böyle düşünmen. Sonuçta bu bir, bakın arkadaşlar. Bakın böyle bir plastik. Böyle şekilden şekle giren bir pipet. Bu da baya bir, yani ne kadar sert olduğunu anlayın diye bakın böyle vuruyorum. Ben diyorum ki bu pipeti laps diye saplarım bu patatesin içerisine. Bir de
Önceden hiltiyle delince saplanır tabii.
ne yapınca?
Hiltiyle.
Hayır bak, hilti yok.
Basınçla.
Hilti yok. Şurayı keseceğim dostlar. Şurayı kesmem lazım. Evet ki böyle daha elimde düz bir şey olsun ki hani böyle mızrak gibi. Bak mesela şöyle, neyse o aşağı düştü. Bir tane daha kes. <laughs> Evet, bir tane daha kestim. Bakın. Yani böyle demek ki böyle olmuyor. Peki ama şöyle
Deldi. Gerçekten deldi.
arkadaşlar gördüğünüz gibi patatesi deldim. Nasıl oldu bu? Nasıl oldu bu?
Ben çok şaşırdım şu an.
Gerçekten şaşkınım. Şurası bir kırılmış. Şöyle yapayım. Yani buna böyle kolay değil yani bunu delmek Erhan'cığım. Ama yaptım ve oldu. Arkadaşlar nasıl oldu bu? Bir pipet. Nasıl oldu da bu semsert yumru patatesi delebildi? Bir tane daha yapalım arkadaşlar. Şöyle başka bir patates alalım. Mesela şöyle bir daha küçük bir patates olsun.
Bak şimdi buradan sokacağım, arka taraftan çıkaracağım. İzle. Ah, olmadı. Az kalmıştı aslında ama olmadı. <laughs> Oldu.
İşte bu.
<laughs> Bakın. Şimdi tekrardan pipet kestim bir tane. Bakın. Şimdi bakın olmuyor. Değil mi? Ne yapıyorum? Bak. İşte arkadaşlar fark bu. Burayı kapattığınız zaman ne oluyor? Pipeti daha sert bir hale getiriyorsunuz. Peki burayı kapatmak bu pipeti nasıl sert bir hale getirebilir? Bu plastikten bir madde. Ama işte bakın ne giriyor devreye? Basınç giriyor arkadaşlar. Açık hava basıncı. Bir formülümüz vardı. Paran varsa ne rahat diye. P çarpı V, yani basınç çarpı hacim eşittir N çarpı R çarpı T. N neydi? Madde miktarı, R gaz sabiti, T de sıcaklık. Formüle göre sıcaklık ve madde miktarı sabitken hacimde meydana gelebilecek bir azalma neye yol açar? Basıncın yükselmesine yol açar. Şimdi ne yapıyorum arkadaşlar? Ben bu kapağı kapattığım zaman, yani şu iki tarafı açık gördüğünüz gibi. Ben burayı kapattığım zaman aslında sıca- sabit sıcaklık ve sabit madde miktarı durumunda ne yapıyorum? Hacmi küçültmüş oluyorum. Yani bunu şimdi hacmini küçültmüyorsun Basfi diyecek olabilirsiniz. Fakat bunun içerisinde sonuçta arkadaşlar bir hava var. Dolayısıyla ben bu havanın kaçış yerini, yani havanın hacmini küçültürsem ne oluyor? Basıncım artıyor ve bu pipet içerisindeki basınç yükseldiği için pipet daha sert bir hale geliyor. E ağzını açık bıraktığınız zaman ne oluyor? Bunu saplayamıyorsunuz arkadaşlar. Çünkü aynı şeyi ben şimdi elimle böyle zar zor saplamaya çalışıyorum. Gördüğünüz gibi ancak şu kadar gidiyor, yamuluyor. Ne oluyor? Kapağını açık bıraktığınız zaman formülü düşünün. İçerisindeki hava çıktığı için N miktarı da azaldığı için formülün bu tarafında ne oluyor? Basınç yeteri kadar yükselemiyor. Ben burada bunu kapatarak aslında içerideki havanın da çıkmasını engelliyorum ve N miktarını, yani evet N miktarı, N miktarı aslında yanlış bir tabir gibi gözükse de aslında doğru. Oradaki N'i de sabitliyorum ve bu durumda formülün sadece P V tarafı çalışıyor.
Ve ne oluyor? Basınç yükseliyor. Çünkü hacim azaldı dostlar. Patates sevgime gelecek olursak. Arkadaşlar patatesin genel olarak bir sağlıksız olduğu ile ilgili bir kanı var. Fakat bu aslında çok da doğru değil. Patatesin nasıl pişirildiğiyle aslında biraz doğru orantılı. Örnek veriyorum. Bir haşlanmış patates yüz gram örnek verelim. yüz gram haşlanmış patates yetmiş kilokaloriye sahipken aynı miktardaki muz doksan kilokaloriye sahip. Siz patatesi yüksek sıcaklıklardaki yağların içerisinde kızartırsanız ne oluyor? E bu sefer kalori miktarı da artıyor. Çünkü yağı içerisine çekiyor patates. İçerisine çektikten sonra ne oluyor? Bu yağlar vücudumuza kalori olarak dönüyor. Bunun yanında yüksek sıcaklıklarda kızartılan yağlar ne yapıyor arkadaşlar? Trans yağ dönüşüyor. Şu trans yağ oranı sıfır vesaire son dönemlerde hep böyle görüyorsunuz. Trans yağın biraz zararlarından e, bahsedeceğimiz başka bir video çekeriz ama trans yağ burada zararlı bir yağ türü arkadaşlar ve neye yol açıyor? Damar tıkanıklığına yol açıyor, kalp rahatsızlıklarına yol açıyor. İşte vücutta kötü kolesterolün yükselmesine sebep olabiliyor. Bu sebeple aslında kızartma patatesi çok da önermiyor uzmanlar. Bunun yanında eğer haşlarsanız oldukça da besleyici bir gıda. Bunun yanında bolca da mineral içeriyor. Arkadaşlar on yedi miligram C vitamini içeriyor. yüz gram patatesten bahsediyorum. Kendisine arkadaşlar kuzeyin limonu deniyor. Mucize yumru kök deniyor. Bu C vitamini hikayesinden dolayı. Neden kuzeyin? Aslında İngiltere'de falan bayağı patates, İrlanda'da mesela o bin dokuz yüz yirmi dokuz buhranında falan çok üretilmiş. Bayağı başka bir şey bulamamışlar yiyecek. Çok kıymetli. Bir de Marslı diye bir film vardı. İzlediniz mi? Matt Damon Mars'ta yaşıyor.
Evet.
Orada patates üretiyor. Mars'ta patates üretiyor. Yani herhalde o kadar kıymetli bir şey olmasaydı Mars'ta patates üretmeye çalışmazlardı yani. Adamlar Mars'a koloni kuruyorlar ama patates üretiyorlar.
Çilek olabilir. Ben mesela çilek tercih ederim. Sevdiğim için.
Çilek sen tercih edersin de işte çilekte o kadar vitamin var mı bilmiyoruz. Ama patates başka bir şey. Tabii patatesin olumlu etkileri için bir de yetiştirirken bunun zararlı haşerelerden, zararlı maddelerden uzak tutulması lazım. Neyse ki B A S F sağ olsun bu patates yetiştiriciliğinde zararlıları kontrol etmek için çeşitli ürünler sunuyor. Activus, Alverde, Aviso, Schaufer, Lipfer, Orvego gibi bir sürü ürünler. Böylece müthiş yumru kökün tam potansiyelinin gerçekleşmesini sağlıyor. Onu bizim düşünmemize gerek kalmıyor. Aslında arkadaşlar biz farkında olmadan bu gaz basıncı meselesinden yararlanıyoruz günlük hayatımızda. Mesela ayran. Ayranı böyle pipetle delmek için bazen böyle uğraşırsın. Böyle yaptığın zaman ne olur o pipet yamulur. Fakat şöyle yapsan tık diye o O ayranı açacaksın mesela. Eğer öyle yapmıyorsanız artık öğrendiniz. Bunun yanında gazlı içecekler. Gazlı içecekler arkadaşlar bu hava basıncı meselesinden dolayı içeride çözünmüş olan gaz ne oluyor? Kapağını açtığımız zaman açık hava basıncıyla tanışıyor ve dışarıya doğru çıkıyor. Daha önce de bunun deneyini yaptık hatırlarsanız. Kola deneyi yapmıştık bir tane. Gazlı içecekleri açmıştık. Salladıktan sonra gazlı içeceklerin patlamamasını sağlamıştık. Onu da linkini bırakalım. Çok keyifli, çok eğlenceli bir deney. Başka bir örnek vermek gerekirse yüksek rakım arkadaşlar. Yüksek rakımlarda ne oluyor? Aslında açık hava basıncı azalıyor. Bakın bu meseleyi şöyle çok daha iyi anlatayım size. Yeryüzünde deniz seviyesindesiniz. Yukarıda bir uzay var. Bir gökyüzü var. Bu sizin üzerinize bir ağırlık yapıyor dostlar. Yukarı çıktıkça açık hava basıncı dediğimiz olayın azaldığını biliyoruz ya. Bu ezbere bir bilgi olmasın aklınıza diye anlatıyorum. Yukarı çıktıkça aslında üstünüzdeki şey miktarı azalıyor. Değil mi? Gök miktarı azalıyor. Basitçe. Ne oluyor böylece? Açık hava basıncı düşüyor. Denizin altına indikçe de ne oluyor? O basınç artıyor. Çünkü üstünüzdeki gök miktarı, ben buna gök miktarı demek istiyorum hocam. Bence güzel bir tabir. Gök miktarı artarsa açık hava basıncı artar. Evet, doğru orantılı. Dolayısıyla yukarı çıktıkça açık hava basıncı düşüyor. Şimdi kaynamayı gözünüzün önüne getirin. Kaynamada ne oluyor? Biz suyu kaynatırken fokur fokur fokur. Yukarıya doğru aslında hava kabarcıkları çıkıyor. E, üzerinizdeki gök miktarı fazlayken ne olur? Daha yüksek sıcaklıklara ihtiyacınız vardır ki o gaz çıkışı yapılabilsin. Üzerinizdeki gök miktarı azalınca, yani açık hava basıncı azalınca daha düşük sıcaklıklarda o sıvının içindeki gazların yukarıya çıktığını hayal edin. İşte buradan bakın ezber yapmadan mantıkla aslında işi çözebilirsiniz. Demek ki yukarı çıktıkça kaynama sıcaklığı düşüyormuş. Neden? Çünkü daha az basınç var o sıvıların üzerinde. Böyle düşünün. Hava basıncına bir diğer örnek de vakumlu ambalajlar. Neden vakumlu ambalaj diyoruz? Vakumlu ambalajların içerisinde ne yapıyorsun arkadaşlar? Aslında havayı çekiyorsunuz. Havayı çektiğiniz zaman gıdanın oksijenle teması azalıyor. Oksijenle teması azalan gıdada da bozulma yavaşlıyor. Bunun yanında lastiklerdeki hava basıncı da önemli. Eğer doğru hava basıncını yakalayamazsanız sürtünme artabilir. Sürtünme artarsa yakıt tüketimi artar. Sürtünme niye artıyor arkadaşlar? Normalde işte otuz üç bar olması gereken bir lastiği siz yirmi sekiz bara indirirseniz, yani lastiğiniz inerse ne oluyor? Yüzey miktarı artar. Lastiğin yerle temas ettiği yüzey miktarı artar. Yüzey miktarı artınca sürtünme artar. Sürtünme artınca yakıt tüketimi artar. Çünkü araba gitmek için daha fazla enerji sarf etmek zorunda. Dolayısıyla ideal lastik basıncı diye bir durum var. Çok da şişirirseniz ne olur? Bu sefer de Fazla, yani sürtünme miktarı azalacağı için arabanın kontrol mekanizması zayıflar. Bu sebeple ideal bir gaz basıncıyla ideal bir yakıt tüketimi ve güvenli bir sürüş elde edebilirsiniz. Evet, bugün de hava basıncı dedik. Önemli konulara değindik. Günlük hayatımızda aslında ne kadar yeri olduğunu fark ettik. Peki sorumuzu soralım o zaman. Soru. Deniz seviyesindeki bölgede yaşayan bir kişi dağa tırmandığında ne tür bir değişiklikle karşılaşabilir? A. Hava basıncında artış. B. Hava basıncında azalma. Evet, patates delelim derken nerelere geldi konu? Aslında konu hep oradaydı da biz görmüyorduk. Bilimin hayatımızdaki yerini daha net bir şekilde öğrenmiş olduk. Bir sonraki videoda yepyeni bir konuda yine eğlenceli bir deneyle görüşmek üzere. Bilimle kalın, hoşça kalın.